We make the strings louder.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Jaack. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuzda ne oynuyoruz arkadaşlar? Bugün My Supermarket oynuyoruz. Marketimizi kuruyoruz. Sonra da müşterilerimize bir şeyler satıp para kazanıyoruz. Hadi bakalım videomuza geçelim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce alt taraftan kanalımıza abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Biliyorsunuz ki arkadaşlar çok uzun süre yoktum. Yani çünkü arkadaşlar bilgisayarımda sıkıntı çıktı, internette sıkıntı çıktı. Yani baya baya bir olaylar oldu. Arkadaşlar bu harika panda mı ya? Bu ne böyle, bunu takip edeceğiz. Harika panda bekle kardeşim, geliyoruz. Sakinliğini koru. Hemen geldik arkadaşlar. Kardeşim öğretme sen bize şunu. Sen rahat ol. Biz de bu oyunu ya. Arkadaşlar bu arada bayağıdır Roblox'a girmiyorum derken abi neler gelmiş ya. Bayağı güzel şeyler gelmiş gibi gözüküyor. Bakalım abi. Başa kuralım ki düzenli olsun arkadaşlar bence. Yani bilmiyorum ama bence düzenli olması gerekiyor. Bak tam şuraya koyduğumuz zaman çok güzel bir şekilde oturacak. Evet abi hemen araba geldi. Hemen kurduk kardeşim. Lan müşteri geldi hemen. Abi hızlıymışsın maşallah pandacım ya. Abi üstünde abi sen harbiden panda mısın? Nesin sen böyle ya? Neyse abi. Gidelim şöyle de panda da bizi takip ediyor. Galiba arkadaşlar bizim çalışan almamız gerekiyor. Tam ben de anlamadım ama bakalım abi. Çalışan almamıza gerek yok kardeşim. Jaack burada hemen yardım eder şöyle. Buyurun hanımefendi, ne vermemiz gerekiyor size acaba? Evet evet tamam. Tamam. Hemen süt ve kutu mu o, ekmek mi, ne lan öyle bu? Değişik arkadaşlar vallahi biraz değişik ama verelim hemen. Abi süt. Bir şey diyeceğim. Biz burada inekten süt mü alıyoruz? Burada mı yapıyoruz bunları ya? Yok. Ha, burada varmış hazırı neyse ki. Yani bir an zannettim kutuların içinden çıkıyor falan. Bir garip, bir garip, bir garip. Onu bir söyleyebilirim ama ne oluyor? Tamam. Be, teşekkürler, teşekkürler hanımefendi. Bir daha bekleriz. Bize de bir tip verirseniz güzel olur. Evet abicim, diğer başka ne şeyler var? Bu arada arkadaşlar vay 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 vay. Hemen yazar kasayı falan aldık. Bir şey diyeceğim. Şöyle katalım ki ilk baştan düzenli yapalım arkadaşlar. Sonra biliyorsunuz bize neler oluyor çünkü. Şuraya bir katmak isterim abicim. Şuraya kat. Çok güzelsin be. Vallahi çok cuk oturdu ya. Evet hanımefendi buyurun, burada ödemenizi yapabilirsiniz de kasanın içine girmeden <laughs> yaparsanız güzel olacak. Bir dakika. Şunu bir kapatayım arkadaşlar. Tamamdır. Buyurun. Abi ne güzel geçirdik, okuttuk hemen. Çok güzel ya. Kredi kartımı nakit mi vereceksiniz? Eyvallah nakit verdi. Vallahi nakit verdi. Şöyle. Tamam abicim. Ablacım gidebilirsin sen, bize aşık mı oldun? Ne oldu burada kaldın ya? Sen burada bir kaldın ablacım. Vallahi gidiyor arkadaşlar, bize bir baktı öyle ama olsun olsun, devam edelim hemen gidip. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki bayağıdır yoktum yani, kusura bakmayın bundan dolayı, dediğim gibi bazı sıkıntılar yaşadım. Yani umarım tam gaz devam edeceğiz. Bakalım arkadaşlar, video atmaya devam edeceğim elimden geldiği kadarıyla. Lütfen siz de beni motive etmek açısından paylaşıp abone olup like atmayı unutmayın. Destek olup her videoma like ve yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Siz bana destek oldukça, like atıp abone oldukça ben daha iyi şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Ve şöyle bu arada oyunun bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Yeni bir müşteri geliyormuş, onu söylüyor bize. Oyun bayağı hoşuma gitti. Çok kaliteli bir oyun yapmışlar gerçekten. Ha, bayağıdır Roblox'a da girmiyorum bu arada, aylardır biliyorsunuz ki. Abi biz mi götürüyoruz müşteri? Kaç tane lan?
Abi üç tane götürüyorum. Sakin ol. Abi nasıl bir müşterisin? Aa acaba oradan buraya mı taşıyacağız? Aynen bak burada yedi tane varmış. He anladım. Bak şimdi abi bunlar kullanıyor ya. Bu müşterilerimiz kullanıyor. Buraya yeri katıyor. Biz de buradan alıp yeni gelenlerin kullanması için buraya koyuyoruz. Bu bayağı mantıklıymış ya. Onu da bize mi yaptırıyorsun? Ayıp ya. Hanımefendi ne istiyorsunuz? Buyurun hemen. Hemen getiriyorum. Galiba buradan alacağız. Yok buradan almıyormuşuz. Niye ihtiyacım var ablacığım? Sen de mi bilmiyorsun? Listeni yap öyle gel ya. Ayıp ya. Burada bizi bekletiyorsun. Hem kendine yazık hem bize yazık. Abicim bir şey vermedik ki sen kendi kendine mi aldın? Ne yaptın hemen mutlu olup gidiyorsun. Parasını vermedin ablacığım. Parasını vermedin alo. Ne oluyor lan? Arkadaşlar galiba geliştirdiğimiz zaman ne olacağını gösterdim. Maşallah diyoruz arkadaşlar. Yani umarım o kadar oluruz. Aa arkadaşlar manav bölümü muhtemelen. Şöyle manavı ayrı bir bölüm yapalım. Bakın düzenli bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Şuraya koyun diyorsun. Tamam kardeşim düzenli yapalım dedik. İçine yani ettin ya. Al al buraya koyalım al. Tavşan mıyız lan biz? Aa arkadaşlar tavşan müşterilerimiz olacakmış. Vay be abi çok güzel şeyler oluyor o zaman ya. Hmm, arkadaşlar burada yeni malzemeleri buraya katıyoruz. Abi üstüne bassam. Neyse abi, insanlara kötü yemek vermeyelim. İnsanlara kötü yemek vermenin hiçbir manası yok derken abicim ablacım buyur al bakalım. Havuçlarımız taptazedir ablacım. Gördüğün gibi kutudan çıkarıp buraya koyduk. Keşke üstüne basmasaydık ama olsun, hemen gidelim. Hemen geliyoruz hanımefendi buyurun. Kredi kartım nakit mi? Muhtemelen bu da nakit verecekler. Ablacım para verirken kaç saatte çıkarıyorsun gözünü seveyim. Aa biz mi malzemeleri geçiyoruz? Bir dakika nasıl geçiyoruz lan? Üstüne mi çıkacağız masanın abi? Vallahi bu da nakit verdi galiba. Ya artık bilmiyorum nereden verdiyse de. Teşekkürler teşekkürler. Hemen biz de uğurlayalım müşterimizi. Buyurun müştericim. Buyur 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 hanımefendi buyurun. Abi yalnız bir şey diyeceğim. Burası çıkış değil mi abi? Yanlış yerden çıkmadı mı bizim müşteri? Ayıp ayıp bak. Müşteri biz bunları boşuna katmıyoruz ya. Ayıp ya kardeşim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani daha nereden çıkıp gireceklerini bilmiyorlar. Gerçekten ayıp. Ayıp denen bir şey var. Biz burada şimdi patronuz bir de. Hani gözümüzün önünde yapmayın bari. Bari gözümüzün önünde yapmayın. Vay abi. Abicim siz iki, üç yüz müsünüz lan? Lan arkadan da tavşan geliyor abi, ne oluyor burada? Durun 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 hanımefendi, hemen getiriyorum, hemen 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 getiriyorum. Bekleyin, sakinliğinizi koruyun. Abi alamıyor muyum ben buradan ya? <laughs> Niye alamıyorum? Şimdi bunlar bize küfür etmesin de. Harika panda abicim versene bize. Yok abi harika panda abi vermiyor. Harika panda abi şimdi çalıştı, yemin ediyorum harika panda abi de çalışmıyor ya. Harika panda abi bize yardımcı oluyor maşallah arkadaşlar. Görüyorsunuz yeni marketimizde harika panda geldi, bize yardımcı oluyor. Teşekkürler harika panda abicim. Şöyle gidelim abi. Abi bir şey diyeceğim yalnız. Tavşan da yani alışveriş yapmayan tavşan da ne bileyim yani arkadaşlar. Bir şey diyeceğim şimdi biz bu abla yardım edeceğiz. Ben onu anlamadım fazla. Galiba arkadaşlar biz bu abla yardımcı olacağız. Şöyle bir gidelim bakalım abi.
Muhtemelen. Aa arkadaşlar gene valla süt dondurucusu aldık. Bir şey diyeceğim. Zaten bu bugün kaç tane alacağız oğlum? Manyak mısın sen ya? Harika Panda abi bizi zarara sokuyor arkadaşlar. yüz iki dolarımız var. Harika Panda abi valla bizi zarara sokuyor ya. Durun şuradan hemen alalım. Tamam Harika Panda abi sakin ol ya. Sakin ol be Harika Panda abicim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Müşterilerimiz alışverişini yapıyor güzel bir şekilde. Bir şey diyeceğim. Allah için tavşan abicim sen gerçekten havuç mu seçiyorsun? Alıp yesene ya, gözünü seveyim. Bak bir de kutunun içinde alıyor bak. Abi inanılmaz bir tavşan abi ya. Bak üç yüzler buraya geldi. Durun abi, hepiniz üstüne atlayabilir miyim? Teşekkürler. Lan tavşan biraz düzgün davranırsın tavşancığım. Lütfen müşteri müşteri ise müşterini bil ya. Bu nasıl bir davranış abi? Neyse paramızı aldık ablalardan. üç yüzlerden paramızı alıyoruz arkadaşlar. O tiplere bakar mısın ya? Üçü de bak aynı saç aynı tip ya. Bunun nesiniz siz ya böyle? O mis gibi arkadaşlar, on altı dolar aldık bunlardan da. Evet abicim Harika Panda abi de oradan izliyor bizi. O mu patron biz mi patronuz anlamadım ki. Adam bizi denetlemeye gelmiş arkadaşlar. Hızlı bir şekilde almaya devam edelim. Abi bizim diğer marketlerde düşmanımız değil mi? Hemen gidip onlara da bakacağım arkadaşlar şimdi de. Yani önce bir çalışan alsaydık keşke ya valla. Ya üç yüzler bak gitti seni bırakıp gidecekler, ben sana söyleyeyim. Tavşan abim sen nasıl bir psycho bir abisin? Nasıl bir müşterisin ya? Sen her şeyi dükkanı al git ya lütfen. Sana biz marketimiz verelim, dükkanımız verelim ya. Sana yetmez burası, yetmez abicim. Sen tehlikeli bir adama benziyorsun ya valla. Tavşanla ben tipe baksanız arkadaşlar, bir korkmadım diye tipe bak. Normalde tavşanlar tatlı olur. Bu tavşan böyle bir saldırgan bir tavşan, böyle bir ne bileyim bir değişik bir tavşan abimize benziyor kendisi. Şimdi bıraktılar hepsini geri. Tekrar yerine bütün şeyleri, sepetleri. Tavşan Allah için tavşan abinin tipe bakar mısın? Bak koşuşa bak koşuşa. <laughs> Ya tavşan abim ya. Ya yemin ediyorum inanılmaz bir insansın tavşan abi. Artık insan mı diyeyim orasını pek fazla bilemiyorum ama. Neyse hepsine sattık. Tüm müşterilerimizi memnun ettik arkadaşlar. Yanındaki bak yanındaki yeri de alabiliyoruz muhtemelen. Onu kapatmışlar. Ne alıyoruz abicim? Ne aldırıyorsun bize? Abi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane kasiyer aldık. Sonunda bir çalışan aldık. Yani şimdi gidip yeni yerleri gezebileceğiz arkadaşlar. Diğer marketleri gezebileceğiz. Kasiyer hoş geldin, hoş geldin. Çalışanım hoş geldin dostum. İnsan bir patrona selam verir değil mi? Böyle bir giriş yok ya mekana. Selamun aleyküm diye girdi. Gerçekten inanılmaz bir giriş oldu ama olsun. Hanımefendi hoş geldiniz ya, çalışanımız. Hemen kıyafetini falan da giymiş. Helal olsun vallahi, takdir ettim. Düzenli çalışan, disiplinli çalışanı severim arkadaşlar. Helal olsun hemen bak, ama sadece kasiyer olarak bir tane de böyle hani yardım eden bir çalışanımız olsa çok daha güzel olacak. Ne istiyorsun? Gel dostum gel. Ödünç mü istiyorsun bizden? Vereyim mi? Bilmiyorum ki. Verdim. Almıyor musun? Sen bilirsin valla. Abi ne oldu? Ha buradan alabiliyoruz arkadaşlar. Burası tam böyle market eşyalarının satıldığı yerler galiba. Ben tam anlamadım ama. He anladım abi. Şimdi boyayabiliyoruz galiba benim sandım. Ha, park yeri alabiliyoruz. Park yeri alalım ya bir tane. Bir tane park yeri aldık, tamam mı abi?
Şimdi ne alalım bir de biliyor musun? Çık abicim buradan. Abi bunlar ne? Abi yüz milyon diyor. Oğlum manyak mısın sen? Biz yüz milyonu nerede bulduk sana verelim? Aa balkaba elma satalım ya. Elma satalım. yüz on iki dolar diyor. Elma için değer ya. Neyse arkadaşlar yeni müşteriler kazanırız var. otuz bir dolarımız kaldı. Onda bir şey yoktur muhtemelen. Hemen yerimize gidelim arkadaşlar. Marketimize bir gidelim. Selamun aleyküm abi, hoş geldin. Abi galiba biz buna bir şey aldık veya bir şey verdik. Ben anlamadım. Lan bize bir şey mi sattın sen? Dostum. Dostum sen sen ne yapıyorsun dostum? Ben anlamadım. Arkadaşlar bizi kazıklıyor olabilir. Dikkat edelim. Vallahi level atladık arkadaşlar. Oynuyoruz bu oyunu ya. Abicim sen bize para mı veriyorsun? Ben anlamıyorum ki. Onun galiba içeri yerleştireceğiz. O da bize para verecek diye düşünüyorum. Neyse hemen şöyle bir içeri girelim. Panda abi gitti bu arada arkadaşlar. Panda abi vallahi gitti. Abi bizim market tavşanlar basmış yalnız ya. Neyse şu dondurucuyu da şuraya katayım arkadaşlar. Neyse biraz geriye kattım ama olsun. Şöyle düzelteceğiz arkadaşlar, düzelteceğiz. İnşallah bir gün düzelteceğiz onu da. Neyse şuraya katalım. Ver bir kutu daha şuraya katalım hemen. Ver bir kutu daha kardeşim. Hemen şunu alalım ve şuraya katalım. Bir dakika, yeni gelen şeyi dışında her şeyi doldurduk ya. Biz de böyle bir. Jaack ne yapıyorsun dostum? Hepsini doldur bakalım. Abi ya Jaack yapıyor bu sporu ya. Hadi bakalım. Seni de şöyle katalım. Seni var ya nereye katalım? Çiçeğin yanına katalım. Sen de madem elmasın. Sen elmasın, biz de seni buraya katalım. Abicim sen nasıl bir müşterisin? Ben korkmadım değil açıkçası yaşlı müşterimizden. Yani bir değişik bir müşteri ama olsun. Bir şekilde dostum sen ne istiyorsun? Ben seni hala anlamadım. Neyse. Hayır, okumuyorum ki anlayayım. Hem arkadaşlar yeni bir tane park yeri aldığımızda galiba bize beş yüz dolar verecek diye düşünüyorum. Bakalım. Fazla okumuyorum arkadaşlar. Ben oyuna odaklandığım için. Yeni bir tane park yeri biz nasıl alıyorduk ya? Vallahi hiç hatırlamıyorum ama. Arkadaşlar bu da ne? Dostum Jaack. Arkadaşlar şuna bakın, bayağı güzelmiş bu arada. Bayağı kullanışlı bu. Adını unuttum arkadaşlar. Bunun adını bilen varsa yorumlara yazabilir bu arada. Maksimum otuz beş arkadaşlar, bayağı iyiymiş ya. Diğer marketler nerede acaba? Ne yapıyorsunuz diğer marketler? Galiba diğer marketleri göremiyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sadece buraları görebiliyoruz ama olsun. Şimdi gidelim, müşteri gelmedi mi abi bize? Müşteri gelsin ya, müşteri gelsin lütfen. Müşteriler, müşterilerim neredesiniz? Abiciğim tavşan abimize bakar mısın abi? Gelmiş. Ya bizim tek müşterimiz tavşan abilerimiz mi ya? Anlamadım ama olsun. Abi çok güzel bir alet ya. Vallahi gidiyoruz böyle arkadaşlar. Çok güzel bir alet olmuş bu. Arkadaşlar iki yüz altmış yedi dolarımız oldu. Abicim daha demin gelen adama bakın arkadaşlar, her şeyi almış galiba, ben anlamadım fazla ama maşallah diyelim arkadaşlar, tüm elmalarımızı bitirmiş ya. Adam vallahi markete alıyorlar ya. Helal olsun diyelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bugünkü süpermarket maceramız da bu kadar olsun. Ve arkadaşlar bu oyunun ikinci bölümü için lütfen alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videoyu paylaşırsanız da çok ama çok sevinirim. Ve daha çok video gelir. Kendinize bakın diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Back to the past Samurai Jack. Jack, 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 Jack. Watch, watch out. Jack, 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 Jack.